Merhaba dostlar. Bugün size elimizi kolumuzu nasıl kullanacağımız konusunda bilgiler vermek istiyorum. Hareketimizin adı yok. Çünkü ben bu böyle dünyada böyle bir hareket yapmıyoruz. Sudaki adını da ben bilmiyorum. Ama şöyle bir cilala parlat. Şöyle bir köpüklendir durumu var. Bu bize ayaklarımızı bile kullanmadan bakın oluşturduğum hareketle suyun üzerinde manevralar yapıyorum. Alttan aşağı dalalım. Örneğin hareketlerimiz yumuşak ama güçlü. İşte bu suyu kullanma tekniği. Bakın suyu nasıl da kullanıyorum bakın.